Soul gitar nasıl alınır onu göstereceğim. Buraya, buradaki mezarlığa geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Burada dua et yerine play ya da başla yazıyor. Dua et de olabilir. Sonra burada ikili ikili e, tabelalar çıkıyor. O tabelaların üstüne tıklayınca beyaz oluyor. Tabelalar, tabelalara tam mezarlığın yanında oluyor ikili ikili. Birinci mezarlık bu. İkinci bu.
Ben kaçar yetili.
Üç bu. Dört bu. Beş, altı, yedi. Bir daha göstereyim.
Yetili bir de şeyli gel. Dönüşüm.
Bekleyin, V dört bitsin. Abone olmayı unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz. Plakalarda bir bu, iki bu, üç bu, dört bu, beş, altı, yedi. Bunları tıkladıktan sonra ekran kararıyor. Ekran karardıktan sonra geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Buradaki N P C'leri hepsini bir araya topluyorsunuz. Bir anda kestikten sonra ekran kararıyor. Zaten size de bir tane mesaj veriyor. Ekran karardı diye. Sonra oda bittikten sonra böyle bir tane oda var burada. Buraya geliyorsunuz. Buradaki oda ka- normalde kapalı. Siz gelince ya otomatik açılıyor. Burada bir tane hayalet N P C var. Buna tıklıyorsunuz. Ee, işte size şey diyor. Sonra buraya geliyorsunuz. Burada fotoğrafını alabilirsiniz ya da bak benden bakabiliyorsanız bakın. Bu boştaki yerler önemli. Dolu yerler de önemli. Onu yaptıktan sonra geliyorsunuz. Burada bir yer var. Buradaki yere ilk yer boş, çizgi, boş, boş, çizgi, boş, çizgi. Ee, bir saniye. Şurası. Neyse ben size yapayım, dur bir saniye. Boş, çizgi, boş, boş, çizgi. Şu an aklımda tutamadığım için çok şey yapamıyorum. Dolu, boş, dolu, dolu, boş.
Bu ikinci yerde dolu, boş, boş, dolu, do, dolu yaptıktan sonra ekran kararıyor. Sonra buraya geliyorsunuz. Tam buranın hizasından. Üçüncü yer kırmızı, mavi, yeşil, kırmızı. Bu kadar. Diğer yerler siyah kalabilir. Ee, sonra ekran bir daha kararıyor. Buraya geliyorsunuz. Burada diyor ki işte e, şu malzemeleri toplarsanız e, size vereceğim. Malze malzemeler beş yüz kemik. Bundan e, Dark Fragment, bundan bir de beş bin fragment istiyor. Fragment vardır. Buraya geldikten sonra size soul gitarı veriyor. Görüşürüz.